Can Erzincan. Hepinize Ajans Erzincan'dan merhaba diyorum. Ben Nisa Turaç. Nisa ile Soruyorum programımızın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Haftanın son gününde sizler için Erzincan halkına kent içi ulaşım hakkında neler düşündüklerini soracağız. Bakalım Erzincan halkı otobüs ücretleri ve kalkış saatleri hakkında neler düşünüyor? Erzincan'daki ulaşım ücretleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi yaşlıyız biz, şeyle gidiyoruz, kartla gidip geliyoruz. Ne düşünelim? Onlar bak geç geliyorlar, bekliyoruz. Yani öyle erken gelmiyorlar, kafalarına göre geliyorlar. Kimse şikayet falan da yapmıyor, bir şey de yapmıyor.
İstanbul'dansa burası daha pahalı. Mesela ücreti İstanbul'da kısa bir yere gidiyorsun dokuz lira on lira. Buradan bin binmeyesen on yedi lira para alıyorlar. Yani iki adımlık yere on yedi lira olmuyor yani bu. Bu belediyenin bazı şeylere önlem alması lazım. Teşekkür ediyorum ben.
Vallahi ulaşımlar biraz pahalı bence. Belediye otobüsleri on yedi lira alıyor. Ama çok para kısa bir meselede o kadar almaz. Biraz düşürsünler yani. Halkı düşünsün, sadece ceplerini düşünmesinler. Belediye olsun, bilmem ne olsun. Organizeleri düzeltsinler yani lütfen.
Peki, peki Erzincan'daki ulaşım saatleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben fazla Erzincan'da kalmadığım için pek bilmiyorum da. Şu, zaten bir ay falan, bir buçuk ay oldu buralarda. Ama düzenli bir şey yok, sistem yok yani ülkemizde. Her taraf öyle. Ben çok yeri geziyorum. Aman Allah, yolları sağı solu araba, belediyelerde bir denetim yok, maliyede yok, şeyde yok. Hiçbir şeyde düzen yok yani.
Abla öğrenciler için uygun da şeyler için biraz pahalı gibime geliyor da. Ee, yetişkinler için. elli bin işi de arttırmaları lazım bence. Bizim abonmanımız var ya.
Öğren Öğrenciler için şu an elli biniş.
Evet.
Ne kadar?
iki yüz lira ödüyoruz elli bin işe. Yani bir bin işe dört lira ödüyormuş oluyoruz. Ee, bence şey yurta giden otobüslerin saatlerinin arttırılması lazım. on buçukta mesela çok kalabalık oluyor. Onun biraz arttırılması lazım. Sabah saatlerinde otobüsler az geliyor ve biz çok dolu dolu biniyoruz otobüse. Bu aralar bir de hava sıcak olduğu için epey terliyoruz otobüslerde. Ee, belli saatlerde çok şey yoğun oluyor. Belli saatlerde de şey oluyor. Onun da bir saat ileriye alınması iyi olabilirdi.
Yani eee, şu an gerçekten pahalı. elli bin iş iki yüz lira veriyoruz. Hani eee, onun dışında hem Binişlerin arttırılması gerekiyor arkadaşım dediği gibi. Hani en azından elli biniş iki yüz elli lira, yani yüz biniş iki yüz lira olsa fena olmazdı. on buçukta en son geliyor bizim otobüsümüz. on dört, on dört B falan. Onun dışında hani saatin arttırılması gerekiyor. Hani bizim en son saat girişimiz saat on bir. on bir olduğu için hani en son on buçukta geliyor. Hani en azından yurdun saatlerinin arttırılması, atıyorum on ikiye çıkarılması bayramda olduğu gibi ve otobüslerin mesela arttırılması gerekiyor. Çünkü üç otobüs var. on dört, on dört B bir de on dört A var. Onun dışında otobüs yok. Hani en azından başka otobüsler de olması gerekiyor ki daha rahat gidelim. Çünkü en son mesela bindiğimizde çok sıkış tıkış gidiyoruz.
Kart dolum noktaları hakkında ne düşünüyorsun?
Kartlı noktada iki tane var galiba. Bir tane veya iki tane, çok az. Hani en azından birkaç durakta bir olmasını daha tercih ederiz. Çünkü hani biz ilk geldiğimizde, yani tatilden sonra ilk geldiğimizde çok fazla sıra vardı. Yaklaşık bir yirmi beş otuz dakika beklemiştik mesela.
Yani öğrenciler için biraz pahalı diyebilirim. Ama son elli bin işlik abonman biraz işimize yaradı. Özellikle erkek yurtlarından biraz sıkıntılı. Ee, öğrenciler fazla olduğu için yetmiyor. Ama çarşıdan, yani çarşıda normal diyebilirim. Çarşıdan kalkışlar normal ama otobüslerde olduğu için erkek yurtlarından geçemiyoruz okula.
E, şoförlerin otuz beş altmış beş yaş üstü kişilere e, iyi bakmıyorlar. Beleşçi gözüyle bakıyorlar, saygı duymuyorlar. Yarın onların da anneler, babalar veya kendileri de yaşlı olacaklar. Düşünmüyorlar mı, bilmiyorlar mı, idrak edemiyorlar mı anlayamıyorum. İkincisi de bazı otobüslerin koltuklarında lekeler var. Bazıları yırtılmış. Onların yenilenmesi.
Vallahi abla <laughs> yani kartsız çok pahalı. Öğrenci kartı yaptırıp biniyoruz otobüslere. Otobüsler çok az geliyor. Yani biraz daha fazla gelse iyi olur. Biraz bir tane var, o da var. Yani her gün açık olmuyor. Biraz daha fazla olsa iyi olur.
Çok iyi, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ee, Sayın Valimiz indirimle getirdi. Çok beğeniyoruz biz öğrenciler olarak. Bizim biz öğrencilere uygun, üniversite ders saatlerimize çakışmıyor, gayet iyi. Yeterli bence. Gayet yeterli. Yeterli bence. Ne dört beş tane var çarşıda zaten. Sıkıntı yaşamıyoruz biz.
Vallahi Sayın Valimiz olmasaydı biraz zorluk çekecektik. Yani gayet iyi şu an. Ya çok geç kalkıyorlar ya. Yani artık beni ilgilendirmiyor zaten. Ben gidiyorum buradan. <laughs> Kalanlar düşünsün.
Bizim burası yani ama yine de memnun değiliz yani. Önceden iyiydi. Bu belediye bunları koydu. Bizim bazı hatlardan çalışmıyor arabalar. Yani halkımız o durumda çok mağdur. Çok mağdur durumda. Şimdi saatler belli değil. Adam e, bir kilometre yol yürüyor durağa çıkması için. Defalarca söyledi Sayın Başkan'a. Yani hiçbir de bir çare de olmadı.
Aşırı pahalı. Yani gerek merkez gerek hani köyler, ilçeler pahalı yani bayağı pahalı. Yani buna belediyenin bir an önce bir el atması lazım.
Peki ulaşım saatleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ulaşım saatleri normal ama yani dediğim gibi ücretler bayağı bir insanların cebini yakıyor yani.
Şu an en uygunu olan Ula'dır.
Yani şu an iyidir. İlerisinde bilemiyoruz.
Peki ulaşım saatleri hakkında bir de görüşünüzü alalım.
Bu da iyidir, memnunuz şu an.
Biz Beşsaray'da oturuyoruz, oraya geç geliyor arabalar. O yüzden şikayetçiyim. Biraz daha erken gelsinler, yolda çok bekliyoruz. Diyeceğim bu kadar.
Valla iyi düşünüyorum. Belediye arabaları iyidir. Yalnız özel e, halk otobüsleri pahalıdır. Yedi buçuk lira fark var. Belediye bunlara bakması lazım. İkincisi bir de belediyenin bakması lazım ki bazı yerlerde çay içiyorsun. Dö- e, yedi buçuk lira, diğer taraflarda içiyorsun. Yani üç dört misli.
Yani son dönemler e, gerçekten gerçek ciddi bir fiyat artışı bulunuyor. Yani abonman sayesinde bir sıkıntımız aşıldı ve bu durumdan gayet memnunuz öğrenci olarak. Yani gerçekten iyi bir şey abonman hizmeti. Bu durumdan memnunuz.
Peki ulaşım saatleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ulaşım saatleri açıkçası gayet kısıtlı bizim için. Çünkü mesela geceleri arkadaşlarla pek bir aktivite yapamıyoruz zaten. Yani yaptığımızda ise ulaşımda ciddi bir sıkıntılar oluyor. Belirli bir yerler var. Hani yeterli diyelim. Evet. Yani çoğu yeri bilmiyorum. Hani Erzincan'a yeni geldiğimiz için e, bizim için bu kadar hizmet e, yeterli bulunuyor tabii ama bilmiyorum.
Merhabalar. Erzincan'daki ulaşım ücretleri hakkında ne düşünüyorsun?
Şu anlığına iyi yani.
Öğrenci misin?
Evet, öğrenciyim.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Yedinci sınıfa gidiyorum.
Otobüs saatleri hakkında ne düşünüyorsun?
Şu yani güzel okul otobüs saatleri şu anlığına güzel yani. Ya biraz daha akşam geç saat olsa iyi olur yani.
Çok bekliyor musun okula gidip gelirken?
Yok, çok beklemiyorum.
Merhabalar.
Merhaba.
Erzincan'daki ulaşım ücretleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, Erzincan'daki ulaşım bence e, öğrencilerin en büyük yay- kanayan yarası. Ulaşım hakkında bence dolum noktaları yetersiz. Bunun e, benim önerimdir. Online'a taşınabilir bence. Bu öğrenciler açısından da çalışanlar açısından da çok rahat olabilir. Yani rahatlık açısından bu çok güzel bir şey olur. Bir de otobüsler çok geç geliyor. Ee, aynı zamanda bir de şu sorun var Erzincan'da. Öğrenciler açısından bir öğrenci olarak bunu söylüyorum. on dört A, on dört B, yedi ve sekizde sadece şey abonmanlar geçiyor. Mesela işte iki numarada sanırım, bir de diğerlerinde geçmiyor. Hani abonmanların diğerlerine de e, yansıması öğrenciler açısından çok daha güzel olur. Bence bunlar büyük şikayetler ve sorunlar.
Ya ulaşım ücretini düşürdüler, evet güzel ama hani çoğu otobüse geçmiyor mesela. Ben diğerlerini de kullanıyorum kendi açımdan söylemek gerekirse. Diğerlerinde geçmiyor. Nakit ödemek zorunda kalıyorum. Daha fazla yani üç dört katı fiyat ödüyoruz biz. Ee, otobüs dolum noktasına mesela şimdi gidecektim, o kadar dolu olduğu için gidemedim. Hani bir online'a çevrilebilir. Ee, yani öğrenciler açısından çok rahat olur.
Peki son olarak sefer kalkış saatlerinden memnun musunuz? Ne kadar bekliyorsunuz otobüsün gelmesini?
Şöyle söyleyeyim, ben sınava gidecektim. İki, oto- iki otobüs geçti önümden, dolu geçti. Ben o sınava geç kaldım, gidemedim. Yani dolu oluyor, geçiyor. Hep belli saatlerde yoğunluk var. O saatlerde en azından hani otobüs e, sayıları artırılabilir diye düşünüyorum ben.
Biraz daha ucuz falan olabilirdi yani.
Peki çok fazla otobüs beklediğin oluyor mu? Otobüs seferlerinin kalkış saatleri hakkında ne düşünüyorsun?
Bazen beklediğim oluyor e, ama fazlalıklı olmuyor.
Güzel, e, öğren özellikle öğrenciler için e, şey belediye başkanı öğrenciler için indirim yapmıştı. Diğer otobüsleri pek kullanmıyoruz zaten. Bizim için iyi.
Peki öğren yani otobüs kalkış saatleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yurtta mı kalıyorsunuz?
Evet, yurtta kalıyorum. E, Biraz sabahları sıkıntı oluyor. E, Herkesin ders saati farklı. Ders saatleri olmasa güzel olabilir.
Son olarak otobüs dolum noktaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Pek sıra olmuyor, güzel. E, hafta sonları da açık. Sıra beklemiyoruz, güzel.
Yani şimdi valimiz sağ olsun öğrenciler, üniversite öğrencileriyle ilgili e, son yaptığı indirimden sonra dört T L'ye biniyor olmak açıkçası yani üniversite öğrenci olarak memnunuz ama Erzincan'ın kendi öğrencilerinin memnun olmadığını biliyoruz. Ya o konuda da belediye başkanının bu işe el atması mümkün yani.
Peki çok sefer saatleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya üniversite için yeterli olduğunu düşünüyorum. Zaten sürekli gidiş gelişlerde herhangi bir hafta sonu bazen olunca sorun oluyor. Hafta içi zaten sorun yaşanmıyor. Ya Erzincan küçük bir şehir olduğu için zaten merkeze ulaşım kolay. Hem kampüste var hem de zaten merkezde olması yeterli.
Bence şu anlık yeterli ama hafta sonları yetersiz oluyor. Yarım saatte bir geliyor otobüsler, onun için yetersiz oluyor. Ama hafta içi yeterli. Dolu oluyor geç geldiği için, onun için hafta sonu yetersiz oluyor.
Peki kart dolum noktası hakkında da fikirlerinizi alalım.
Bence yetersiz çünkü sadece merkezde var, bir de üniversitede var. Ayrıca yurdun orada da bir tane olması lazım diye düşünüyorum.
Ulaşım ücretleri yani bizim için, özellikle üniversite öğrencileri için gayet yeterli. Yani uygun e, ve ucuz. Ama onun dışında e, şikayetçi olduğumuz bazı noktalar var maalesef. E, özellikle dolum noktalarının çok erken kapanması bazen e, zorluklar yaşatabiliyor bizlere. Yani sabah erkenden olması çok iyi. E, sabah yedi buçuk falan sanırım e, en geç, pardon en erken. Ama geceye kadar sürüyor, on buçuğa kadar sürüyor. Belki bir saat daha artırılabilir. Ramazan'daki uygulama mesela çok iyiydi. Sayın Valimiz sağ olsun. Yani çok güzel bir uygulamaydı bizim için. Devam etmesini isterdim elbette. Mesela ben beş yıldır buradayım ve hala saatlerinin e, zaman diliminin çok kısa olduğunu ifade ettim zaten. Dediğim gibi e, yani yer olarak yeterli, merkezi yerlerde ama çalışma saatlerinin kısa olduğunu düşünüyorum.
Değerli izleyenlerimiz, sizler için yine bu hafta Erzincan sokaklarının nabzını yokladık. Erzincan'daki otobüs fiyatlarından memnun musunuz? Otobüslerin kalkış saatleri hakkında neler düşünüyorsunuz diye sorularımızı yönelttik. Olumlu cevaplar da oldu, olumsuz cevaplar da. Bir sonraki hafta yeni bir bölümle karşınızda olacağız. Daha fazlası için Ajans Erzincan'ı takip etmeyi, Duygu ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kal Erzincan.